Sevdiğin işi mi yapacaksın yoksa işini severek mi yapacaksın? Ne dersiniz? Hepimizin istediği aslında sevdiğimiz işi yapabilmek. Ama bazen mümkün olamayabiliyor. O zaman ne yapalım? Her gün o yataktan zorla mı kalkalım? Öfleye püfleye mi gidelim işimize? Mutsuz bir iş günü mü geçirelim? Yok. Her şeyden önce günümüzün büyük bir bölümünü geçirdiğimiz işimizde her günümüzü keyifle, istekle, zevkle, azimle, yani her zorlukla başa çıkarak yürümek istiyorsak yaptığımız iş ne olursa olsun o işi severek yapmaya çalışalım. Bunun formülü de bir lider olarak yaptığımız işin bizim için ne anlam taşıdığını bulmaktan geçiyor. Ve aslında yaptığımız işi bizim için anlamlı kılacak o noktayı bulduğumuzda hem sevdiğimiz işi yapıyor hem de işimizi severek yapıyor olmanın her ikisi de kaçınılmaz hale geliyor. Evet, ben Tuğba Yiğit, hiper eğitmeni ve koçu olarak bu programda sizlerle birlikte olacak olmanın heyecanını şimdiden yaşıyorum. yirmi beş yıllı yöneticilik olmak üzere yirmi yedi yıl aynı kurumda çalışmamdaki en büyük motivasyon kaynağım işimdeki anlamımı bulmuş olmamdı. İşte biz de bu programda iş ortamımızı kendimiz için daha heyecan duyacağımız, kontrolün elimizde olacağı, motivasyonumuzun daha da yüksek olacağı bir ortama dönüştürerek değer katmak olacak. İnsanın Anlam Arayışı kitabının yazarı Viktor Frankl'in kitabından bir alıntıyla bitirmek istiyorum sözlerimi. İnsanın temel uğraşı haz almak ya da acıdan kaçınmak değil, yaşamında bir anlam bulmaktır demiş. Görüşmek üzere.